Fizikten bağımsız başka bir soru sorayım. Siz ülkemizin bir akademisyenisiniz, değerli bir akademisyenisiniz. Bu konuda da ben görüşlerinizi almak isterim. Sonuçta üniversitede siz bir hocasınız. Üniversiteye giriş sınavı ile ilgili biz konuştuk. Ee, üniversiteye giriş sınavı hocam, sizce nasıl olmalı? Şu anki sınav mesela çoktan seçmeli. Ee, bu şekilde doğru mu acaba?
Değil.
Nasıl olmalı?
Üniversiteye giriş sınavlarının şu anki hali yapabileceğimizin, şu anda yapabildiğimizin en iyisini yapmaya çalışıyoruz. Tabii ki üniversite sınav sorularını hazırlayan hocalar da ellerinden geldiğince seçici sorular hazırlamaya çalışıyorlar. Tabii ki ama sistem genel olarak çoktan seçmeli mantığı zaten doğru bir şeydir. Yaratıcılığı kısıtlayan bir şey. İnsanların kendi özgün cevaplarını vermelerini engelleyen bir şey. İkincisi, bir sınavla insanların kaderlerinin belirlenmesi, yani kaderleri demeyelim de yani eğitim hayatlarının belirlenmesi çok doğru bir şey değil. Bunun için e, yani dünyada birçok örnek var. Yani üniversiteye insanlar nasıl alınır ilgili birçok birçok örnek. Ee, Avrupa Birliği standartlarına göre zaten üniversiteler kendi öğrencilerini, lisans öğrencilerini seçebilmelidir. Ee, özellik standartları içerisinde, eğitsel özellik, özellik standartları içerisinde bu vardır. Biz de Ö S Y M tarafından merkezi olarak öğrenciler seçiyoruz. Dolayısıyla biz kendi öğrenci profilimizi kendimiz oluşturamıyoruz. Dışarıdan gelen bir profil oluşuyor ve bu profil de üniversite sınav sonuçlarına göre. Üniversite sınav sonuçları gerçekten bilenle bilmeyeni birbirinden ayırt ediyor mu? Bu tartışılır. Çünkü e, bir çoktan seçmeli sınav gerçekten bizi e, istediğimiz şeyi verir mi? E, yani becerilere sahip olduğunu kanıtlar mı öğrenci? İstediğimiz becerilere sahip olduğunu kanıtlar mı? Kanıtlamaz. Çünkü e, çoktan seçmeli sınav belli başlı becerileri ölçer, doğru, ama bizim istediğimiz beceriler sadece onlar değil. Bir sürü beceri var istediğimiz. Yani ölçmek istediğimiz ve bunların çoğunu ölçemiyoruz bu sınav. Nasıl mesela Amerika'da nasıl kabul ediliyor öğrenciler? Ya da İngiltere'de nasıl kabul ediliyor? Genellikle e, bir kere üniversite sınavının kaldırılabilmesinin tek yolu var. Lise eğitimini standart hale getirilmesi. Lise eğitimi yani e, İstanbul'daki ve Hakkari'deki, Van'daki ve İzmir'deki, Ankara'daki ve işte ne bileyim Bayburt'taki öğrenci aynı standartta lise eğitimi almazsa, aynı kalitede lise eğitimi almazsa bu öğrencileri hiçbir şekilde karşılaştıramayız. Karşılaştırabilmemizin tek yolu böyle bir sınav yapmak olur. Yani e, şimdi Ee, bir tane belgeselde izlemiştim. Fransa eğitimiyle ilgili. Fransa'nın eğitim sistemini az çok biliyorum ama yani konuyla ilgili. Orada e, bir soru sordular. E, dediler ki öğrencileriniz dediler hani farklı okullarda okullara giden öğrencileri nasıl seçiyorsunuz, nasıl yapıyorsunuz? Seçmemize gerek yok ki dediler. Yani bu şey nasıl yükselmeyi. Bizim şöyle bir şey iddia edemeyiz dedi. Paris'in merkezindeki bir okulun kalitesiyle işte bir köydeki okulun kalitesi arasında bir fark olduğunu iddia edemeyiz. Çünkü böyle bir fark yok diyorlar. Böyle bu farkı ortadan kaldırdığınız zaman o, oradaki kaliteyle oradaki kaliteyi eşit hale getirdiğiniz zaman işte orada üniversite e, sınav sistemine de ihtiyacınız olmaz. Bu durumda üniversiteleri öğrenciler seçmenin yanı sıra üniversiteler de öğrencileri seçer. Ee, işte şeyde böyle oluyor dediğim gibi bazı ülkelerde böyle oluyor. Üniversitelere, belli bölümlere ben şu bölümde okumak istiyorum ve şu üniversitede okumak istiyorum deyip başvuruyor öğrenci ve e, başvurduğu yer, yerdeki kişiler tarafından değerlendiriliyor. Geçmişine bakılıyor. Geçmişine bakılırken zaten notlarına bakılıyor. Notlar standart. Çünkü orada aldığı not diğer okuldaki aldığı notla karşılaştırılabilir bir şey. Ayrıca öğrencilerin e, geçmiş akademik başarılarına bakılıyor. Sosyal etkinliklerine bakılıyor. Birçok şeyine bakılıyor. E diyorlar ki bu öğrenci e, istediğimiz hangi becerilere sahip ona bakıyorlar. Ve buna göre değerlendirip alıp almamaya karar veriyor. E, işte ama bizde bunu yapmak mümkün değil. Çünkü e, bir standart henüz gelişmemiş. Yani Milli Eğitim bu standardı henüz oluşturamadı. Zor bir şey bunu oluşturmak, doğru. Ama e, bu standartı oluşturduğunuz zaman üniversite sınavı ortadan kalkar. Ve şunu da söyleyeyim, herkes üniversiteye gitmek zorunda da kalmaz. Çünkü belli bir standarda eriştirdiğiniz, eriştiğiniz zaman ve bunu da mesleki eğitime uygun bir şekilde hale getirirseniz ve e, sanayi ülkesi olarak bol bol sanayi kuruluşu oluşturursanız, yani ekonominin ihtiyaç duyacağı elemanlar liseden mezun olduklarında zaten hazır işleri olur. İşsizlik diye bir problem ortadan kalkar ve sanayinin istediği elemanı onlara doğrudan verirsiniz. Ve çoğu insan üniversite okumak zaten istemez.
Şu anda bizim lise mezunlarımız e, büyük bir çoğunluğu niteliksiz olarak mezun oluyorlar. Yani bir mesleğe sahip olmadan mezun oluyorlar. Yani bir meslek sahibi olmadıkları zaman yapabilecekleri işlerde hizmet sektöründen öteye gidemiyor. Yani garsonluk yapabiliyorlar, ne bileyim e, temizlikçilik yapabiliyorlar. Bu tip şeyler yapabiliyorlar. Yani belli bir vasıf gerektirmeyen sıradan meslekler yapıyorlar ve bunları da tecrübeyle öğrendikleri, kasiyerlik gibi şeyler. Bunlar tecrübeyle öğrendikleri, yani iş yapıyorlar. Meslek sahibi değiller. Ee, bir becerileri olmadan mezun oldukları için. Ama meslek lisesi olduğu zaman bir becerilerine sahip olarak meslek oluyor. Bizde mesela e, şu anda şöyle bir sistem var. En kötü öğrencileri, Anadolu Lisesi'ni kazanamamış, Fen Lisesi'ni kazanamamış öğrencileri meslek liselerine alıyoruz. Batı'da bu böyle değil. Batı'da yetenekli olan bütün öğrencileri meslek liselerine aktarıyorlar. Yani yetenekli olanları aktarıyorlar. Onun dışında e, daha üst düzey eğitim almak isteyen, üniversiteye gitmek isteyen insanlar da başka liselere gidiyor. Meslek lisesi dışındaki liselere gidiyor. Biz de meslek liselerine eğer insanları yönlendirebilsek ve buradan bir beceri, bir meslek edinerek çıkmalarını sağlayabilsek ve bunlara da karşılığında bir iş, hazır iş olanakları ortaya koyabilsek zaten üniversiteye girmek için böyle bir yarış olmayacak. Böyle bir itiş kakış olmayacak ki sınava da gerek kalmayacak. Bu kadar çok üniversiteye de gerek kalmayacak. Üniversite sayılarımızı da düşürebileceğiz. Kalitemizi arttırabileceğiz. Sorun aslında <laughs> sadece üniversite sınavı değil. Üniversite sınavı o sorunların sonucu.
Evet.
Biz e, asıl nedene odaklanmadığımız için sonuçlara odaklanıyoruz. Genellikle ya, genellikle düştüğümüz hata da bu zaten. Hep sonuçları tartışıyoruz, so- nedenleri tartışmıyoruz.
Ee, ben bunu daha önceden de arkadaşlarımla birlikte de konuşmuştuk. Aynı sizin bu dediğiniz gibi gerçekten şu anda sizin söylediğinizin benim de görüşümle aynı olması beni sevindirdi gerçekten. Ee, şöyle düşünüyorum. Şimdi ben de kendi fikrimi söyleyeyim bu arada. Hemen kısaca. Şöyle düşünüyorum. Ben de aynen meslek liselerinin yeterli düzeyde olmaması öğrencileri. Bir de burada e, ailelerin baskısı var hocam. Üniversiteye git, üniversiteye git zorunluluğu var ya. E, o yüzden dolayı meslek lisesinden çıktığı zaman da bir üniversiteye gitmekte zorlanacağı için Anadolu liselerine geliyor ve Anadolu liselerinde de önceden sınavlı olan, sınavsız olan Anadolu liseleri vardı. Onu da kaldırdılar şimdi. E, mesela bizim okulumuzdan ben örnek vereyim. Bizim okulumuzda eskiden e, tam biz girerken kaldırdılar o şeyi benim senemde. Sınavlı sınavsızı. Eskiden sınavlıydı bizim okulumuz. Tam benim gireceğim sene sınavsıza çevirdiler.
Bizim okulda laboratuvar vardı. Yani ne kadar işliyordu bilmiyorum ama vardı. İsim olarak vardı laboratuvar. Kütüphane vardı, müzik odası vardı. Sınavsız girmeye başlayınca insanlar çok kişi girdiği için onların hepsini sınıfa çevirdiler. Nitelik düşüyor. Çok çok kötü, kötü oldu bu. Kötü bir sonuç. Ee, bir de evet buyurun.
Şimdi şey de şey diyecektim, yani meslek lisesi e, eğer oluşturulduktan sonra bir de bunlara iş olanağı sağlanırsa, eğer gerçekten sağlanırsa o zaman zaten ailelerin öyle bir baskısı olmayacak. Aileler üniversiteye gitme, gidip gidilmesinin nedeni, gitmesini istemelerinin nedeni kişilerin, yani çocukların iyi gelir elde etsin.
Evet. Meslek kazanmak.
Yani maddi sıkıntı çekmesin diye. Eğer maddi sıkıntı çekmeyeceği bir e, gelir elde edebileceği mesleğe sahip olurlarsa insanlar, zaten insanlar neden eğitim için ayrıca masraf yapsınlar? Şöyle, geçmişte şöyle bir şey var, böyle, şöyle bir anlayış var. Geçmişte okumak e, fakirlikten kurtulmanın tek yoluydu. Okuduğunuz zaman bir meslek kazanırdınız ve kazandığınız meslek sizi fakirlikten kurtarırdı. Şimdi günümüzde böyle değil. Şimdi günümüzde üniversiteyi bitiren kişilerle üniversiteye hiç gitmemiş kişilerin arasındaki gelir farkı o kadar yüksek değil. Günümüzde o kadar yüksek değil.
Hatta çoğu zaman gitmemiş, kişi, git, gitmemiş kişilerin daha yüksek oluyor. İşe girip çalıştıkları için.
Evet, çoğu zaman öyle. İşte bu durumda üniversiteye giden kişiye ekstradan masraf yapacaksınız okutmak için. Bu masrafı yapacağınıza e, şu anda lise mezunu kişiyi eğer bir meslek edinebilecek donanıma sahip bir şekilde mezun ederseniz, meslek sahibi olarak ve ona da iş olanakları sağlarsanız, o kişi iyi gelir elde edebileceği bir işe yöneldiği zaman zaten o masrafı yapmaktansa, o emeği harcamaktansa onu tercih edecek. Yani zaten aileler de bunu tercih etmeye başlayacak. Ailelerin de bu baskısı ortadan kalkacak. Yani günümüzde niye boş boşuna fazladan dört yılını harcasın bir kişi ve üstüne üstlük masraf yapsın, bir de şey yapsın ve yine iş bulamaz. Yine işsiz kalsın. Yine geliri e, lise mezunuyla aynı, hemen hemen aynı olsun. Bunu bu günümüzde artık pek ekonomik, pek mantıklı bir yol haline gelmiyor. İşte burada e, gerçekten uzmanlık gerektiren mesleklerde hala üniversitede yüksek gelirli kişiler mezun edebilecek şekilde kaliteli kişiler olması için üniversitelerimizin sayısını azaltmamız lazım. Diğer taraftan üniversitelerin sayısını azalttığımız zaman bu sefer bu kadar lise mezunu ne yapacağız? Onları da meslek edindirmemiz lazım. Yani burada aslında birbirleriyle ilişkili çözüm, çözüm de birbirleriyle ilişkili çözüm yani. Şey değil. Kopuk değil.
Yani üniversiteyi gerçekten seçicilikle üniversiteye öğrenci almak, üniversiteyi okuması gerekenin, yani okuması gereken dedim, e, o yönde bir hedefi olan insanların okuması, diğer tarafında daha çok hemen lise bittikten sonra, bu arada şu anki lise eğitimini de tabii ki de arttırmak lazım. Bunu daha önceden de hani konuşmuşlardı. Ama lise, lise eğitimi alırsan işte çok kültürsüz olursun, üniversiteye gitmezsen kültürsüz olursun, ne yapacaksın diye. Hayır, lise eğitimini de liseler ne güne duruyor değil mi? Onu da yükselterek oradan çıkınca da kültürlü insanlar olacak sonuçta öğrencilerimiz. O hale getirmemiz lazım. Bunları yapabilmek için diyorum.
Tabii canım, kaliteyi arttırmak zorundayız. Lisede de kaliteyi arttırmak zorundayız. Her yerde kaliteyi arttırmak zorundayız.
Evet, hem bu meslek liselerinin de direkt niteliklerinin artması aslında şunu da sağlayacak. Sözel bölümlerinin, normal Anadolu liselerindeki sözel bölümlerinin hedefine, amacına uygun çalışmasını da sağlayacak aslında. Çünkü gerçekten Anadolu liselerinde ailesinin baskısıyla gelmiş olan çocuklar mesela, hatta liseye bile gelmek istemiyor belki de, onu geçtim ama üniversiteye gitmek için ailesinin baskısıyla e, Anadolu Lisesi'ne yönlendirilen çocuklar çok büyük oranda sözel bölümünü seçiyorlar. Bu da sözel bölümünün hem niteliğini düşürüyor, uzun istemesek de, amacına uygun çalışmamasını sağlıyor. Yani her şey aslında dediğiniz gibi evet, niteliğin arttırılması, kalitenin arttırılması, meslek liselerinin de amacına uygun çalışması, her yerin amacına uygun çalışması. Yani bunu sağlayacağız, bu kadar.